Çok ucuz değil mi? Ya tahta kutuya da var.
Bizim burada da bir yok pergal. Niye buraya getirmedin pergal?
Yeni geldi, yeni, yeni.
Tamam. O zaman 5 tane beyaz koyayım, 6 tane kırmızı koyayım, güzel bir şey çevireyim. Olur mu? Daha güzel.
Yok vallahi şu ana kadar hiç arayan yok, soran yok, iş yok. Yani işle ilgili bir gün önce, bir hafta önceden bize sipariş formları panoya sığmıyor idi. Şu anda hiçbir tane sipariş yok sevgililer günüyle ilgili. Yani insanlar alamıyor. Çiçek, gül, çiçekler pahalı. Maliyeti yüksek. Bir tane gül 25-30 lira. Yani insanlar Alım gücü düşük olduğu için bir tane gül alamıyor. Doğruya doğru yani. Tabii ki biz alırken zaten zam, bahçıvan <clears throat> yani üretimde az olunca, üretim az olunca yani talep çoğalıyor. Mesela şu anda özel günlerde arz talep meselesi. Talep çoğalınca herkes almak istiyor. Açık artırmayla ihaleyle satıldığı için çiçek yükseliyor. Biz de yüksek alıyoruz ve mecburen müşteriye de yüksek fiyatta yansıtıyoruz. Alamayan olmaz olur mu? Yani çok bir sürü insan var yani. Sorup gidiyorlar, aa bu kadar gül mü olur, bu kadar fiyata gül mü satılır deyip geçip gidiyorlar. Çok insan tepki gösteriyor. Yani biz de doğal olarak haklılar yani. Bir tane 25 lira 30 lira gül alır. 10 tane alsa al sana 250-300 lira. Yani bu yansımaz olur mu? Bir sevgiliye bir günde 300 liraya bir gül alınır mı? Alınamaz. Alım gücü yok çünkü. Durumumuz gün geçtikçe daha kötüye gidiyoruz. İşte çıkmaza gidiyoruz yani. Elektriğimiz 2,5 milyar, 3 milyar geliyor. Ondan sonra kiramızı ödeyemiyoruz. Bu da bir de yani şey değil, bunlar kalıcı değil. Bunları bir an önce elimizden çıkartmamız gerekiyor. Fiyat düşürsek zarar ederiz, yükseltsek satamayız. İki dere bir ara. O zaman daha önce 700 liraydı. Şimdi 2500. 2,5 milyar yani ödeyebilecek durumumuz da yok zaten. Elektrik öyle 2,5'a. Yazın bize en fazla gelse 200 lira, 250 lira yaz günü. Kışın işte bir tek lüksümüz klima yaktık. Çiçeklerimiz donmasın diye. Başka ısınacak burada hiçbir şeyimiz yok. Elektrikle ısınıyoruz. Doğalgaz yok. İşte diğer ısıtıcı bir madde yok burada. Bir tek klimayı yapıyoruz. Klima, bir klimanın burada elektrik, enerji masrafı bize 2,5 milyar. Yok. Alamazdık bu şekilde, nasıl alalım? Yani asgari ücretle çalışan bir insanın evine çiçek götürmesi. Yani nedir? Bir tane tek bir tane gül veyahut da papatya götürebilirsin ama bu şartlarla zor, çok zor. Götüremeyiz. Götüremeyen bir sürü insan var zaten. Yani nasıl götürsünler? Doğal olarak haklı. Çoğu insana doğru haklısınız diyoruz. Haklılar da yani.
Bu yıl beklediğim satışlar maalesef olmuyor. Çünkü aldığımız malı 10 liraya alıyorsunuz. Bu yıl oldu 20 lira. Malı satamıyoruz. Kesinlikle satış yok. Yani 20 liralık mal alsan bugün 40 milyon oluyor. 40 milyonluk mal alsan 80 alıyorsun. Satışlarda her gün zarar. Bir de ölücü bitkilerimiz. Çiçekler. En ucuz çiçek şu anda bizde 20 liradan 30 liraya kadar 40 liraya kadar gül var şu anda. En ucuz çiçek papatya bak. Şu papatya. Bugün doğadan topluyor. Algısız, vergisiz. 20-30 bin liraya gelişiyor. 20 liraya 30 liraya gelişi var. Nakliye, mazot, evir, zıvır. Buraya gelirse 30 oluyor. Ben bunu kaça satacağım? 40 lira 50 lira diyorsun. Bundan ne kadar para kazanabilirim ben?
Yani o yüzden kesinlikle enflasyon bu düzende hep zarar ediyoruz biz. Elektriğimiz suyumuz da ha çok güzel. Ben her ay 300-400 milyon elektrik veriyordum. Tamam, kış dolayısıyla şu anda 700-800 dün 2 milyar 800 milyon elektrik geldi bir dükkanıma. 2 milyar 800 bin lira. Alamayan çok ya. Şimdi 10 liraya 20 liraya gül alan vatandaş şu anda 40 lira deyince 30 lira deyince kaçıp gidiyor. Alamıyor. Zorlanıyor yani, yok, bütçe yok. Belki tamam 10 lira 20 lira maaş arttı ama arttı maaşın iki katı fiyatlar arttı. Düzensiz zam geliyor, durmadan düzensiz zam geliyor. Dolar düştü, hani? Dolar çıktı, hani?
Olsa ne olur, olmasa ne olur gülüm. Yaşımız 62 oldu. Sevgi 30, 37 senedir evliyiz. Daha sevgililer günü mü olur? Torunlar günü olsun, torunlar. Sevgililer günü değil. Ne yapalım bize sevgililer günü? Elektriğe zam, efendime söyleyeyim suya zam, gaza zam. Ne olacak bu milletin hali? Ya almak istedik tabii.
Çiçeğe gerek yok. Zaten kendisi çiçek.
Şimdi bir tane gül almak istesen 50 liradan aşağı gül bu alamazsın. Bir demet gül. 50 lira, 50 lira yazık değil mi? Gül alana kadar ekmek mekmek bir şeyler alsak daha iyi değil mi? Yiyecek alsak. Ya geçinsek ne olacak? Öylesine geçiniyoruz işte. Geçiniyoruz, öylesine geçiniyoruz işte. 50 lira ne alacaksın? 50 lirayla işte alacaksın sen yarım kilo, yarım kilo da alamazsın. Yarım kilo kıyma alırsın. Başka alacağın bir şey yok. Yarım kilo kıyma alırsın. Yani onunla karnımızı doyururuz. Bak, bundan sonra bize evlilik yıl dönümü olsa olur, olmasa ne olur. Garibanın evlilik yıl dönümü ne biliyor musun? Ölene kadar çalışmak. Evet. Ölene kadar çalışmak. Başka bir şey yok.
Abi sevgili mi kaldı ya? Yaş günü mü kaldı? Doğum günü mü kaldı? Günü kurtarmaya çalışıyoruz ya. Bir gün olmuş 50 milyon. Bir yüzük olmuş 3 milyar. Yağı nasıl alacağız? Elektriği nasıl ödeyeceğiz? Suyu nasıl ödeyeceğiz? Kara kara onu düşünüyoruz. Sevgililer günü, doğum günü, yaş günü, babalar günü, analar günü. Milleti soymak için bunları icat etmişler ya. Vallahi geçimimizi işte simit satarak, boyacılık yaparak, çay satarak böyle sokakta geçiriyoruz. Aylık kazancımız günlüğe bağlı. Günlük hava iyi olursa iyi oluyor, kötü olursa, yağmur çamur olursa olmuyor. Hava durumuna göre yaşıyoruz abi.
Çiçek önemli değil aslında. Yani insan sevdiğini iyi davranarak başka şekilde de belli edebilir. Şöyle yani ben şimdi dışarıdayım, gördüm. Bir gül 25 lira 30 lira da önceden 25 liraydı. Şimdi 100 lira olmuş sanırım. Yani mümkün değil almak. Her şey o kadar pahalı ki. O yüzden kimsenin doğru dürüst gül alacağını, çiçek alacağını düşünmüyorum bu pahalılıkta. Yani o yüzden beklemiyoruz. <laughs> Çok zor, almasını da istemem zaten. Çünkü çok pahalı.
Tabii ki alabileceğim.
Ama biraz zorlanabilirim. Piyasayı biliyorsunuz, biraz pahalı. Almasam tabii ki kalp kırarız. Evdeki bekliyor. Bayan hiçbir şey yapmasak da en azından bir sevgililer gününüz kutlu olsun diyeceğiz.
Sevgilimin kendisi çiçek.
Ay çok hoşsun.
Teşekkür ederim. Başka bir şey almayı düşünüyorum.
Hiçbir şey almayı düşünmüyormuş.
Rica ederim.
Ona en güzel hediye benim. Bana en güzel hediye de o. O yüzden hediyeleşme yok bizde. Maddi durumla ilgisi yok. Çiçek almak istedim. Her yer çiçekçi. Yani bir çiçek almanın bedeli şu an 20 liraysa atıyorum 20 lira neye gitmiyor. O yüzden çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum maddiyatından.
Çiçeğe gerek yok. Zaten kendisi çiçek gibi.